Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzel geçsin inşallah. Oğlak Burcu ve yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlarım için kapattım ve yorumluyor olacağım. Sevgili Oğlaklar, bakalım nasıl bir hafta? Ama bir dileğiniz varsa sanki böyle onunla ilgili güzel gelişmeler var. Bu birkaç burçta da diğer arkadaşlar, pardon <laughs> pardon, birkaç şeyde de çıktı. Böyle herkes böyle sıkıntısını mı atıyor? Herkes yüklerinden mi kurtuluyor? Artık bilmiyorum, sizin için de öyle. Sanki böyle yüklerinizden kurtuluyorsunuz veya sıkıntı atıyorsunuz. Böyle bir durum var. Burada sanki rahatlamalar yaşayacaksınız. Artık zaten hakkınızdır. Güzel. Burada bir de şey çıkmış ya, böyle sanki sizin bir dileğiniz gerçekleşecek inşallah diyeyim. Sanki böyle çok istediğiniz bir şey gerçekleşecek, çok istediğiniz bir şeyler böyle artık olmaya başlayacak. Yani böyle evlilik istiyorsanız birisi karşınıza çıkacak. Evliliğe ciddi anlamda adım atacaksınız. Sanki burada bazılarınız için de böyle işse iş neyse bu. Yani sanki böyle çok ay ben bunu çok istiyorum dediğiniz bir isteğiniz, dileğiniz gerçekleşecek. Şöyle düşünün, birisi karşınıza geçiyor ve size soruyor. Hemen söyle, ilk isteğin, dileğin nedir diye. Sizin mesela herkesin bir tane vardır mutlaka böyle pat diye söyleyebilecek. Sizin için de o geçerli. Oğlak burçları için bence evlilik durumu var bekar olanlar için. Sanki böyle ben kimseyle uğraşamam ya da işte ben artık böyle bu şekilde devam edeceğim diyen bir Oğlak burcuysanız büyük konuşmuş gibi <laughs> olacaksınız. Çünkü bazılarınız için de evlilik adımları atılacak. Z ve M harfi ya da Z, N harfleri gibi harfler çıkmış. Böyle birinden haber alıyorsunuz. Birinin duasını alıyorsunuz ama siz böyle yaşça büyük birisinin bir duası var size karşı. Yani böyle ya ona yardım mı yaptınız ya da işte bilmiyorum, aile büyüklerinizden biri de olabilir, destek sağladığınız biri de olabilir dışarıdan. Birisinin size karşı yaşça büyük birinin duası var sanki. Bir buket çiçek çıkmış. Harika, böyle artık böyle size mi veriliyor? Siz böyle birine mi sunuyorsunuz bunu? Böyle çiçek demet halinde çiçek çıkmış. Güzel.
Sevgili oğlaklar, bence siz düşünce anlamında eskisi gibi olmayacaksınız ya da ne bileyim etrafınızdaki insanlarla ilgili de yani artık böyle çok böyle bol bol sevginizi ya da işte ilginizi göstermeyeceksiniz. Artık böyle herkese ederi kadar ilgi göstereceksiniz. Çünkü önümüzdeki sürelerde bunu yapacaksınız ama bunun sebebi hani bu birkaç zamanlık bir eleme falan değil. Daha öncesinde insanların böyle gerçek yüzünü görmüşsünüz ya da bir takım darbeler, ihanetler yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden böyle hayata biraz böyle küsmüş gibisiniz. Ama artık o şeyler bitti yani. 5 çıkmış, müthiş. Kocaman bir 5. Beşli bir zamanda çok güzel bir haber alıyorsunuz. Burada bu haber diyorum ya, demin de söyledim. Sizin bir isteğiniz mi var? Bir dileğiniz mi var? Yani böyle beklediğiniz bir haber mi var? Bununla ilgili güzel bir haber gelecek. Yani beşli bir zamana çok sevineceksiniz. Beşli bir zaman. Belki bir şeyin neticesidir. Belki bir sağlık sorununuz vardır. Bununla ilgili güzel gelişmedir. Beşli bir zamanda güzel bir haber var. Burada sizde ya da karşınızdaki alacağınız kişide mi S mi Ş mi ne çıkmış? Bu harf var ve beşli bir zaman. Ya siz yolunuzu çiziyorsunuz sanki ya. Bir plan var kafanızda. O planı uygulamaya başlayacaksınız. Sanki böyle düşünmüşsünüz, bir türlü icraata geçememişsiniz. İmkanlarınız yokmuş ya da gereken yer, ortamlar sağlanamamış. Şimdi bazı güçleri elde ettikten sonra siz bu yolda ilerleyeceksiniz. Güzel şeyler olacak hayatınızda. İnşallah. 2025 size güzellikler getirsin şimdiden. Zaten doğum gününüz de aslında girdiniz tabii. Doğum gününüz de başladı bazılarınız için. Doğru değil mi? Evet, tabii ki başlamış oluyor bu hafta. İnşallah böyle her şey gönlünüzce olsun. Güzel gönlünüze göre olsun her şey. Oğlaklar iyidir ya. Gerçekten sağlam kişiliklerdir. Severim oğlakları. En sevdiğim arkadaşım mesela oğlak. Yani güven. Oğlak insana güven verir. İyi niyetlidir. Böyle oğlaklar bir de katı gibi görünür ama asla değildir. Yani birazcık bir hani sanki bir duvarı varmış gibi hissedebilirsiniz. Toprak gruplarında bu vardır aslında. Neyse, oğlak burçları gerçekten yeni bir hayata doğru ilerliyor. Yenilikler olacak hayatınızda. Yani Resmen bir hepinizin farklıdır bu tabii ki ama böyle bir yıldız çıkmış. Yani bir parlama, uzun zamandan beri, özellikle uzun zamandan beri bir konu hakkında, bir konuyla ilgili böyle mücadele veriyorsanız, çabaladıysanız, ay bir türlü olmuyor bu diyorsanız bir yıldızınızın parlama zamanı. Gerçekten falınızı çok beğendim. İnşallah da öyle olsun. Bütün <laughs> kalbimle söyledim. İçten bir inşallahtı. Önce inşallah demeliyiz. Güçleniyorsunuz. Bakın burada da var. Güçleniyorsunuz. Aile içinde bir erkeğin de hanede olan bir erkeğin de hayatıyla ilgili bir takım konular gündemde. Ya işte o çalışma hayatı ya okul hayatı veya işte ne bileyim başka bir şey belki hani bu bir erkekle ilgili bir konu da var. Ama burada sanki onun da güçlenmesi var. Bu kişi hastaysa iyileşmeye başlayacak, toparlayacak kendini. Yani belki de evlisiniz, eşiniz hastalık durumu varsa rahatsızlığı düzelecek ya da işte ne bileyim tedavi görebilir. Bu da olabilir. Yani bir güçlenme var bu erkek için de söyleyebilirim. Ha, siz oğlak erkeği olup da güçlenebilirsiniz. Yani tabii ki sadece kadını olarak bakmıyoruz. Genel bir fal. Yani gerçekten çok güzel. Falınızı çok beğendim. Bakın burada da çıktı. S ya da Ş harfi birinden bir haber var. Bu arada parayla ilgili borç alacak durumunuz var mı? Birine mi borçlusunuz? Biri mi size borçlu? Bir para konuları gündemde sanki. Veya işte birinden destek görebilirsiniz, para alabilirsiniz. Onu da söyleyebilirim. E harfi birinden de bir haber var. Bu başka. Burada biraz sıkıntı var bu E harfli kişiyle ilgili. Dışarıdan biri. Yani dışarıdan birinin hayatıyla ilgili bir sıkıntıyı duyabilirsiniz. Ya da işte dışarıdan birinin sıkıntısını duyabilirsiniz. Dışarıdan derken çevreniz, yakın çevrenizle ilgilidir. Akraba olabilir, dost, arkadaş ama farklı hanede anlamında söylüyorum. Bu kişinin kendine ait bir hanesi var. Orada bir sıkıntı var. Artık eviyle ilgili mi sorun, başka bir şey mi? Bilmiyorum. Ya da size bir sıkıntısını anlatabilir. Yaşadığı bir olay vardır. Böyle bir durum var. Bir kadın geliyor hanenize. Uzun saçlı bir kadın. Sanki böyle onu görünce mutlu olacaksınız. Ya uzun zamandan beri görmediğiniz birisi bu. Veya bu kişi Sürpriz yapacak. O yüzden şaşıracaksınız dediğim gibi. Ya da uzun zamandan beri geleceğini biliyorsunuz ama uzun zamandan beri görmediğiniz için bir yuppi falan gibi bir durum var. Veya işte sürpriz yapacak olan birisi var. Hanenize gelecek olan bir kadın sevgili oğlaklar. İnşallah gerçekten böyle gördüğüm, hissettiğim güzel tatlı bir fal. İnşallah da öyle olsun. Hayatınızda negatif şeyler varsa inşallah onlar da gitsin tez zamanda. Her şey gönlünüzce olsun. Aa, evet, şimdiden söyleyebilirim aslında doğum gününüz bazılarınız için. İnşallah herkesin ne dileği varsa o gerçekleşsin. Kendi kalbinizden geçenleri siz biliyorsunuz. Hayatınızda ne eksik varsa o karşılansın inşallah, tamamlansın. Bir de inşallah iyi insanlarla karşılaşın sizler ve hepimiz. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın. Doğum gününüz kutlu olsun tekrar. Hoşça kalın.